Merhaba sevgili gençlik. Şimdi soru çözümlerinde kaldık demiştik. Kaldığımız yerden neyi öğrenmiştik? En son paydamızı rasyonel yapmayı öğrenmiştik değil mi? Yani paydada köklü ifade sevilmez demiştik ve bunu değiştirmek için sorumuza baktığınızda da zaten bunun hemen olarak örneğini görüyoruz. Bakın, kesirli sayılarda işlem yapabilmek için paydalarımın eşit olması gerekliydi. Ve bu eşitlikle aslında şu anda eşleniğiyle çarpmış oluyoruz değil mi sorumuza bakınca? Kök 7 artı kök 3. Burayı da kök 7 eksi kök 3 ile çarpmamız gerekli. O halde hemen bu çarpım işlemini yapıyoruz. Ne dedik? Çarptığımız zaman pay kısmı ile hemen dağılma özelliğini kullanmıyoruz dedik değil mi? Önce 2 olarak bırakıyoruz. 2 parantezinde kök 7 artı kök 3 bölü çarptığım zaman burası 2 kare farkı uygulanıyordu. Yani 7 eksi 3 gelecekti. Aradaki işaretim eksi ve diğerini çarpıyorum. 2 parantezinde kök 7 artı değil eksiyle çarpıyoruz. Eksi kök 3 oldu. Bölü yine 2 kare farkından 7 eksi 3 gelecek değil mi? Tamam, şimdi bir sonraki adımımda hemen şunu uygulayacağım gençler. Bakın 4, 7 eksi 3 dediğimiz şey aslında şurası 4'e eşit değil mi? Yine 7 eksi 3 dediğimiz şey 4'e eşit. Bu noktada hemen sadeleştirme işlemini yapabilirsiniz. 4 ise 2 gidecek, paydamız 2 kalacak. Yine öbür tarafta da aynı. 2 ile 4 sadeleşir ve paydamız 2 kalır. O halde işlemimizde paydalarımız eşit olduğuna göre direkt olarak tek payda 2 de yazabilirim. Yukarıdakini de aradaki eksiği unutmadan dağılma özelliğini kullanarak ortak pay kısmına yazacağım. Yani kök 7 artı kök 3 eksi kök 7 artı kök 3 haline geldi burası değil mi? Evet. Şimdi eksi kök 7 artı kök 7 giderse burada ne kalıyor arkadaşlar? Eşittir dedik. 2 kök 3 bölü 2'miz kaldı. İkiler de gitti. Bakın sadece kök 3 kaldı. İşte işlemimizin sonucunu yapmış olduk. Evet. İşleminin sonucu kaçtır? Yine her ikisinin de kendi eşleniğiyle çarparak cevaba ulaşabiliriz arkadaşlar. O halde birinciyi kök 2 ile çarpacağım. Yani 10 kök 2 bölü 2 olacak. Eksi. İkincisi 7 çarpı 3 artı kök 2 bölü diyeceğiz.
2 kare farkı uyguluyorum. Birincinin karesi 9, kök 2'nin karesi 2. 2 kare farkını da uyguladıktan sonra bakın paydam 7 geldi. Şurada 10 ve 2 sadeleşiyor değil mi? 5 kök 2. Eksi var arada 7 parantez içerisinde 3 artı kök 2 bölü 7 dedim. Buradan 7'leri götürüyorum. Geriye kalan eksiği yine parantez içinde olduğu için devamı dağıtmayı unutmuyorum. 5 kök 2 eksi 3 eksi kök 2. Toplamı çıkarma yaparken 3 zaten köklü sayı değil. Ona hiç alakadar etmiyor. Ama katsayılar arasında işlem yapmayı unutmuyorum değil mi arkadaşlar? Önünde sayı yoksa 1 var demektir. 5 tane kök 2'den 1 tane kök 2'yi çıkartırsam 4 kök 2 eksi 3 şeklinde işlemimizi tamamlamış olacağız. Evet. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Yani ne yapacağım? Yine her birini kendi eşleniğiyle çarparak sorumu çözeceğim. Kök 5 artı kök 3 ile çarpıyorum. Kök 5 artı 2 ile çarpıyorum ve en sonuncusunu da kök 3 ile çarpıyorum. Şimdi bu noktada biraz yaklaşalım. Şöyle. Evet, dağılma özelliğini hemen uygulamayacağım arkadaşlar. Yani iki parantezinde kök 5 artı kök 3 dedim. Bölü çarptığım zaman iki kare farkından bakın kök 5'in karesi 5 olacaktır. Hemen yazıyorum 5 eksi kök 3'ün karesi 2 olacaktır. Nereden uydurduk? Kök 3'ün karesi 3 olacaktır. O halde 5 eksi 3. Bakın 2 geldi. Hemen yukarıdaki 2 ile sadeleşti. %99 diyebilirim arkadaşlar. Eşlenikle çarptığınızda pay kısmındaki sayı sadeleşme özelliğini uygulatır size soruda. Şimdi ikincisinde aynen yazdım. Kök 5 artı 2 bölü çarptığım zaman kök 5'in karesi yine 5. 2'nin karesi 4'tür. Güzel. Artı 6 kök 3 diyeceğiz. Şöyle bir düzeltelim. 6 kök 3 bölü kök 3 ile kök 3'ü çarpınca 3 elde ediliyor. En sade haliyle bir yeniden yazalım mı arkadaşlar? 5 eksi 3'ten 2 gelecek, 2'ler gidecek. 5 eksi 4'ten burası zaten paydamız 1 haline gelecek. 6 bölü 3'ten yukarıda da 2 kalacak. Şimdi bütün katsayılarıyla beraber yazarsak birinci ifademden kök 5 artı kök 3 geldi. Eksi dağıtarak yazılacak, dikkat. Eksi kök 5 eksi 2 diyeceğiz. Artı 2 kök 3 dedik. Şimdi kimler gidiyor kimler kalıyor bakalım görelim. Kök 5 ile eksi kök 5 gitti arkadaşlar. Burada bir tane artı kök 3 var. 2 kök 3 yani artı 2 kök 3 de var olduğuna göre 3 tane kök 3'ümüz elde edildi. Geriye sadece kalan eksi 2 var. Demek ki cevabımız 3 kök 3 eksi 2'ymiş arkadaşlar. Devam ettim. Küp köklü var. Şimdi hemen şunu hatırlatmak istiyorum. A bölü B eksi C varsa ben bu işlemi nasıl yapıyordum arkadaşlar? Şöyle düzenli yazalım, sığdıralım. A bölü B eksi C'yi hemen A eksi BC bölü BC bölü B şeklinde ortak payda da yazıyordum değil mi? Şurayla çarpıp buradan işlemim neyse onu yapıyordum. Hiçbir fark var mı bu ifadenin? Yok. Payda eşitlemek gibi aynı bir nevi. Ne yapıyoruz o halde? Burada da yine o kestirme yolu kullanarak 10 eksi küp kök 5 çarpı 25. Tek küp kökte yazdım. Çünkü ikisinin de derecesi aynı. Bölü yine küp kök 5 oldu. Şimdi arkadaşlar buradan işlemimi devam ettirdiğimde 10 eksi 5 çarpı 25 125 olacaktır. Yani küp kök 125'i elde etmiş oldum. Bölü yine küp kök 5 var. Devam ettiğimde küp kök 125 5'e eşittir. 10'dan 5 çıktığında 5 kalır. 5 bölü küp kök 5 olmuş oldu burası. Payda da köklü ifade istemiyoruz arkadaşlar. O halde küp kökü yok etmek için neyle çarpmamız lazım burayı? Küp kök 5'in karesiyle çarpmamız lazım. Yani eşittir dediğimde 5 çarpı küp kök 25 bölü aşağıda çarpım yaptığım zaman şöyle yazalım. Bir adım daha yazarız gerekirse. 5 çarpı 5'in karesi yani 5'in kübü, oradan da paydan 5 gelecek değil mi? Şu 5 geldiğine göre paydan 5'leri de sadeleştireceğim. Yani geriye sadece küp kök 25 kalmış olacak. Bakın adım adım matematik desem yeridir. Evet, devam ediyorum. Yine bir özellik yakalamamız lazım ama bak gözüme çarpan bir şey var payda kısmında. Şurası kök 10, şurası eksi kök 2. Yukarıda ve aşağıda kök 5 eksi 1 var. Belki bir sadeleştirme yapılabilir. Ama şöyle kök 10'u kök 5 çarpı Kök 5 çarpı kök 2 şeklinde yazamaz mıyım? Kimse de karışamaz. Gayet de yazarım. O halde kök 5 eksi 1 bölü aşağısı kök 5 çarpı kök 2. Yeniden yazmayalım bu kısmı. Direkt olarak şunu göstereyim ben size. Farklı bir renk seçelim. Bakın şurası kök 5 eksi 1. Şu kısımda kök 2 parantezine alırsam ben burayı. Kök 2 parantezinde kök 5 eksi kök 2'yi aldığıma göre 1 gelecek. Yine devam ettiriyorum. Artı kök 5 eksi 1. Bakın burada da kök 5 eksi 1 var. Burada da kök 5 eksi 1 var. O halde payı hiç ellemiyorum. Şöyle yazalım. Kök 5 eksi 1 bölü payda kısmında bir düzenleme yapmak istiyorum. Şöyle kök 5 eksi 1 ortak parantezinde kök 5 eksi 1 alırsam birinciden kök 2 kalacak. İkincidense sadece tamamını aldığım için artı 1 kalacak değil mi? Aradaki işaret artıydı. Şimdi devam ediyorum. Bakın kök 5 eksi 1'ler gitti mi? Gitti. Hemen farklı bir renk seçiyorum. İfade şuna dönüştü. 1 bölü kök 2 artı 1. Eşlenikle çarpmam lazım. Eğer şıklı olsaydı emin olabilirsiniz ki payda şıklarda bu kısım bu şekilde bulamayacaktınız. Hemen kök 2 eksi 1'e çarptığım zaman ne haline gelecek? Yukarısı kök 2 eksi 1 bölü aşağısı 2'nin karesinden 2 eksi 1'in karesinden 1 gelecek. Yani kök 2 eksi 1 mi oldu? Paydamız 1 olduğu için direkt olarak cevabımıza yansıdı. Devam ediyorum bakın. Güzel bir soru. Üzerinde durulması gereken bir soru. Olduğuna göre diyor A cinsinden yazma. Şimdi ben A'yı direkt olarak şurada yazsam arkadaşlar. Hatta şöyle üzerinde oynayalım. Şöyle yaklaşalım. Evet. Şimdi ben A'nın paydasını rasyonel hale getirmek için hemen kök 3 eksi, affedersiniz kök 7 idi birincisi. Kök 7 eksi kök 3 ile çarpsam. Şurası şu hale gelecek bakın. Kök 15 eksi 1. Dağıtmıyorum dikkat. Kök 7 eksi 3 bölü paydam 7 eksi 3 olacak. Bu hala A'ya eşittir bakın. Sonrasında bu payda 4'e gelecek. Ben yukarıda hala köklü ifade var. Ben onun içinde şöyle yapsam. Bir kere daha burayı kök 15 artı 1 ile çarpsam arkadaşlar. İfadem neye dönüşür? Şuradan devam edelim. A eşittir diyeceğim.
Evet, A eşittir. Ne yapıyoruz? Kök 15 eksi 1 çarpı kök 15 artı 1 çarpı kök 7 eksi, şurada kökü unutmuşuz yazmayı, kök 3 diyeceğiz. Bununla da çarpıyoruz. Bölü payda da bir tane 4 vardı. Bir tane de ne gelecek arkadaşlar? Kök 15 artı 1 gelecek. Şimdi yine rengimi değiştiriyorum çünkü işlemim daha farklı bir boyut taşıyacak. Şu kök 15 eksi 1 kök 15 artı 1 dediğimizde A sayımız neye dönüşmüş oluyor? A sayısı 2 kare farkını şurada uygularsak eğer ne yapacağız? 15 kök 15'in karesinden 15 eksi 1'den direkt olarak 14 yazsak arkadaşlar. Şurası 15 eksi 1. 15 eksi 1 dedik değil mi? Evet. 14 parantez içerisinde kök 7 eksi kök 3 bölü yine 4 ve parantez içerisinde kök 15 artı 1 dedik. Dikkat! Burada 14 ve 4 kendi arasında sadeleşirken benden istenen, bulmamı gerektiren sayı, bulmamı istedikleri sayı aslında oluşmadı mı bakın? Oluştu değil mi? Kök 7 eksi kök 3 bölü kök 15 artı 1. Şunları sadeleştirirsek 7 bölü 2 geldi. Benden bu ifadeyi yalnız bırakmam isteniyor ya. Kare içerisine aldığım ifadeyi yalnız bırakacaksam önündeki katsayıları karşıya göndereceğim. Bakın A'ya 2'yi çarpı olarak götürürsem 2A, 7'yi de çarpı olduğundan dolayı bölü olarak götüreceğim. Bölü 7 olacak benden istenen ifade arkadaşlar. Çok güzel bir örnekti. Bunu sizin tekrar tekrar çözüp bu tarzda soruları kendiniz fark edebilmeniz lazım. Evet. Devam ediyorum. Bakıyorum. Bakın yeni bir biçim. Yani şöyle. Yine köklü ifadede bir özellik. Bu bir kalıptır arkadaşlar. Sorularda direkt olarak görebileceğiniz bir kalıp. Şimdi kök A artı 2 çarpı kök B. Kök içerisinde kök varken ama hem toplamı hem diğer kökü 2 ile çarpılmış hali varsa. Ben bu noktada hemen şunu düşüneceğim. Şöyle yapalım. Bakın B'yi çarpanlarına ayıracağım. B x çarpı y'ymiş. X, Y diyeceğim değil mi? B'yi çarpanlarına ayırıyorum. Ama öyle bir çarpanı ayıracağım ki ayırdığım çarpan aynı zamanda A'nın toplamı olacak. Yani x çarpı y B iken x artı y aynı zamanda A olmalı. Sonrasında Büyük olandan başlayarak x büyük y demiş arkadaşlar. Bakın kök x, diğerine de kök y yazıyorum. Aradaki işaretim artıysa artı, eksi ise de eksi diyeceğim. İşte bahsettiğimiz iki formülün kuralı bu şekildedir. Siz bu sayfayı olduğu gibi defterinize geçirirken, evet, sonrasında ben soruları çözmeye başlayacağım. Geçirdiğinizi umuyorum ve devam ediyorum. İfadelerin eşitlerini bulunuz diyor. Hemen bakın, parçalamalara başlamam lazım. Ona göre yazacağım. Şöyle 15'i parçalıyorum. Bakın 5 kere 3 15'tir. Başka var mı? Zaten 15 ile 1'in çarpımı 15'tir. Ama 15'e 1 dersem eğer 8'i vermeyecek bana. O halde bu çarpan olarak 5 ve 3'ü düşünmem lazım. O halde bu toplam 5 artı 3 8'i verdi. Aynen öyle diyeceğim. Büyük olandan başlıyorum. Kök 5 artı kök 3 diyeceğim arkadaşlar. Neden artı? Çünkü aradaki işaretim artı oldu. Başka bir renk aldım. 6'yı parçalıyorum. 3'e 2. Bakın 3 çarpı 2 6 iken 3 artı 2 bana 5'i verdi. O halde büyük olandan başlıyorum. Kök 3. Aradaki işaretim eksi olduğu için kök 2. Artı olduğunda büyük küçük hiç fark etmez. Direkt olarak yazabilirsiniz. Sonuçta toplamada böyle bir şey değişkenlik göstermiyor. Ama çıkarmada unutmayın, ifademizi pozitif yapmaya çalışıyoruz. Negatif olamaz. O yüzden büyük olanla başlıyoruz yazmamıza. Şimdi 7. 7 bir asal sayı olsun. 7 ile 1'in çarpımı 7. O halde ne yapacağım? Toplamları 8'i veriyor mu diye kontrol edeceğim. Vermek zorunda çünkü başka çarpanı yok. Hemen başladım. Kök 7 artı kök 1 ki kök 1 dediğimiz 1'e eşitti. Buradan kök 7 artı 1 diye cevabımızı elde edebiliriz arkadaşlar. Devam edersek bunun dışında 2 yok. Hiç problem değil, oldururuz. Şöyle 6 eksi 24 kere 5'ten kök 20 dediğimiz şey 2 kök 5 değil miydi arkadaşlar? Değilse de ifadeyi benzetebilmeyi öğrenmemiz lazım. Bu noktada dikkat ediyoruz. Evet, 5'i daha sonra bakın kalıp soruma, kuralıma getirdiğime göre 5'i parçalıyorum. 5 asal sayı olsun, 1'e 5 parçalanır. Yani toplamları 6'yı verdi ve aradaki işaret eksi olduğundan dolayı önce büyük olanı yazmam lazım. Unutmuyoruz. Kök 5 eksi kök 1. Kök 5 dediğimiz zaten kök 5 ama kök 1 dediğimiz 1'e eşit arkadaşlar. Evet, bu örnekleri de notlarınız arasına aldıktan sonra bir sonraki sayfama geçiş yapıyorum.
X'li bir ifade vermiş. Aslında bu soruda x'in büyüklüğünü ya da küçüklüğünü bize bahsetmesi gerekiyordu. Şöyle yapalım arkadaşlar. 3x dediğimiz x çarpı 3 demek değil midir? Evet, topladığımız zaman x artı 3 demek değil midir? Aynen öyle. Şimdi ben bu noktada büyük olan hem aradaki işaretim zaten artı olduğu için fark etmez, büyüklük küçüklük önemli değil dedik. Yani o halde direkt olarak yazabiliriz değil mi? Çarpımı 3x olurken toplamı x artı 3 olduğuna göre birinciden başlıyorum. Kök x artı kök 3 artı kök x dedik arkadaşlar. Çok da basit bir soruydu. Bakın kuralı gördükten sonra hemen tekrar yazıyorum kuralımı. A artı 2 kök B. Burada x çarpı y iken aynı zamanda ax artı y olmalı değil mi? Aradaki işaretim artı ise artı, eksi ise eksi olarak taşıyorum dedim ve geçtim. İçeride 2 yok. Hiç problem değil. Ben içeride 2'yi oluşturabilirim arkadaşlar. Kök 15'ten 2 oluşur mu? Kök 15'te dışarı çıkabilecek bir çarpan var mı? Hayır, yok. O halde hemen ne yapacağım? Hem kökün içerisine hem de kendisine bir 2 çarpanı oluşturmuş olacağım arkadaşlar. Şöyle ki, evet. Pardon arkadaşlar, bir saniye sayfayı kaymışız. Evet. Şimdi ifadesinin eşitini bulunuz diyorduk ya. Ne yapıyorduk bu noktada arkadaşlar? Kök 15 içerisinde 2 yok. Yani kurala uyduramıyorum ben bunu. Uydurmanın bir yöntemini kullanacağız. Nasıl yapacağız onu? Bakın şunu. Şimdi kök 15'te şöyle benim ihtiyacım olan 2 ise kök içerisinden dışarı 2 olarak çıkabilecek bir 4 çarpanı yok. Ama ben bunu oluşturabilirim. Bakın şuraya yazıyorum. Kök 15'te dışarı çıkabilecek, önüne katsayı olarak gelecek 2 çarpanı olması için bir 4'e ihtiyacımız var. Ama ben bunu çarpan olarak ekliyorsam kök 15 ifadesini değiştirmemem adına bir de ona bölü 4 eklemem lazım. Buradaki 4'ü dışarıya 2 olarak çıkartacağız arkadaşlar. Kök içerisindeki ifademiz 15 bölü 4 şeklinde kalacak. Tekrar anlatıyorum bakın. Kök 15'in önünde 2 çarpanı olmadığından dolayı ben kök 15'in içerisini 4 ile çarpıyorum ki kök dışarısına 2 olarak çıkabilsin. 4 ile çarptığımda sayım büyümüş oluyor. Kök 60 olmuş oluyor. Ama benimki kök 15'ti. O zaman tekrar 15'e dönmek için bir de 4'e bölmem gerekiyor. Yani ifadem şuna dönüştü. Kök içerisinde 4 artı 2 kök içerisinde 15 bölü, şöyle güzel yazalım, 15 Bölü 4'e dönüştü. Kesirli bir ifade var burada. Ben nasıl bunu çarpanlarına ayıracağım? Bir daha toplamları 4'ü verecek şekilde düşüneceğim. Saksıyı çalıştıracağız arkadaşlar. Saksıyı çalıştıracağız. Bakın dikkat edin, zaten bölü 4 var. 15 bölü 4, 1 bölü 4 diye ayırsam çarpımı yine 15 bölü 4 olur. Toplamıysa 16 bölü 4'ten bana 4'ü verir. Bakın güzel bir soru. Bayağı yıldızladım bunu şu anda. Devam ettiğim takdirde şunu elde edeceğiz. 15 bölü 4 mü büyük, 1 bölü 4 mü büyük? Tabii ki 15 bölü 4 büyük. Burada bu toplamı da yazalım mı? 15 artı 1 bölü 4 oldu. Yani 16 bölü 4 4'ü verdi. Tabii ki 15 bölü 4 büyük dedik. O halde kök içerisindeki artıymış zaten, çok da fark etmeyecek. 15 bölü 4 artı kök içerisinde 1 bölü 4 dedim. Şimdi bu şekilde de bırakabilirsiniz ama şıklarda ararsanız bulamayacağız. O halde bir daha adım gidiyorum. Kök 4 bölü kök 4, hani kök 15 bölü kök 4 demek ya. Kök 4 dediğimiz şey 2'dir. Artı burası ne olacak? Ne olacak arkadaşlar? Kök 1 zaten 1'e eşittir. Kök 4 dediğimizde 2'dir. Yani sonuç itibariyle dışarı kök 15 artı 1 bölü 2 şeklinde çıkmış olacak değil mi? Farklı bir renkle yazalım. Ayırt edilsin sayfamıza. Sığdırmış olalım. Şöyle olsun. Kök 15 artı 1 bölü 2 cevabını elde etmiş olacağız arkadaşlar. Geçtim bir sonraki sayfama. İşleminin sonucu nedir diyor. Son sorumu çözüp sonrasında bırakıyorum. Bakın adım adım götürüyor beni. Kök içerisinde 2 var. Hemen şunu parçalayalım. 12'yi 4'e 3 diye parçalasam toplamı bana 7'yi verecek. O halde hemen pay kısmım kök 4 eksi kök 3 olacaktır. Bölü 2 eksi kök 3. Baktığımız zaman burası 2 eksi kök 3 değil midir zaten kök 4 dışarı 2 olarak çıkacağında? Paydamız da 2 eksi kök 3'müş. Bir sayının kendisine bölümü bana 1'i verir. Evet arkadaşlar, bir sonraki sayfamda sanıyorum ki son bir konumuz kaldı. İç içe kök oda. Buna hazırlanarak gelebilirsiniz. İsterseniz şimdiye kadar olan konularınızı mutlaka tamamlamış olmanız dileğiyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.